Normalleşme sürecine girdikten sonra bir turist akını var bölgeye. E, tedbirler tabii ki alınıyor ama e, şu an itibariyle, Temmuz itibariyle bir yükseliş var mı? E, vakalarda bilginiz var mı? Bir de ne öngörüyorsunuz? İşte Ekim gibi ikinci dalga bekleniyor. Bölgenin durumu ne olur?
Şu anda Marmaris'te dış pazardan bir miktar geliş var. Yani tahmin edilen oranda. Hı? Şimdi dış pazarda tahmin edilen oranda bir aksiyon şu an için yok ama ağırlıkta iç pazardan, yani yerli misafirlerimizi ağırlamaktayız. Vaka olarak şu an korkulacak bir durumda değil. Ama bu hiçbir şekilde bizi rehavete de sürüklememeli. En başında söylediğim şekliyle biz Mart, Nisan'da, Mayıs'ta şu psikolojimizden uzaklaşmamalıyız. Yani tedbir, önlemlere karşı yaptığımız uygulamalarla alakalı ve dediğim gibi sürekli bunu ısrarla tekrar ediyorum. Her birey, her kişi önce kendini korumak durumunda. Ha, devamında Eylül-Ekim ayı itibariyle bilemiyorum. Neticede bu hakikaten öyle bir dönemi yaşıyoruz ki hiçbir şeyi tam anlamıyla öngöremiyoruz ama uzmanların açıklamalarını değerlendirdiğinde belki bu bölgelerde olmasa dahi genel olarak tekrar ikinci dalga olacağına dair çeşitli açıklamaları duyuyoruz. Ha, bu bir yerde de uyarıdır. Niye? Önlemleri salmayın. Saldığınız anda daha büyük tehlikeyle karşılaşırsınız. O yüzden her zaman her yerde aynı şeyi ifade ediyoruz. Biz elbette kentin ekonomisi önemli ama sağlığın önünde hiçbir şey yok. Ekonomimizi iyileştirmek için yapılması gerekenleri elbette yapacağız ama önlemleri hiçbir şekilde göz ardı etme lüksüne sahip değiliz. En ufak bir ihmalde Allah göstermesin. Yarın Marmaris'te salgının korkulan duruma geldiğini varsaydığımızda Ağustos'ta o zaman Marmaris'i kapatırız. Bu kime yarar?
Marmaris bu konuda güvenli mi sizce?
Şu ana kadar iyi. Özellikle birçok tatil beldesiyle dediğim gibi karşılaştırdığımızda iyi noktada. E, eksiklerimiz var mı? Var. E, ama bu da neden kaynaklanıyor? Bazen kişilerin kendilerinin dikkatsizliğinden. Gerek işletme olur, gerek farklı bir şey olur. Herkesin, burada yaşayan her bir bireyin buna dikkat etmesi gerekir. Zaten biz bu kentin yaşayanlar olarak bunu gelen misafirlere gösterdiğimiz anda gelen misafirlerimiz de bize uyar. Gelen misafir seni rehavet içinde gördü mü o senden daha fazla rehavete girebilir. Dolayısıyla yaşayan olarak her birimize çok ciddi sorumluluk düşüyor.
Teşekkür ederim.
Ekleme yapayım. Ne kadar burada disiplinli gideceğiz.
Dış pazar açılacak Rusya, İngiltere, oradan
Rusya ile ilgili zaten basından takip ettiğimiz kadarıyla açıklamalar var. Muhtemelen Ağustos ayında açılır diye tahmin ediyoruz. İngiltere zaten on beş Temmuz'da JetBlue ile birlikte başladı.
Geldiler bile. Geldiler bile. Almanya açılıyor.
bir Ağustos'ta T U I,
yok, Almanya açılmıyor da.
Bugün dün akşam haberlerde geçti.
bir Ağustos'ta T U I'nin şeyi var.
Daha açıklanmadı.
Almanya ile ilgili lobi çalışmaları devam ediyor.
Muhtemelen açmayacak Almanya.
Belli olmaz işte. Neticede muhtemelen siyasi unsurlar da söz konusu. Lobi faaliyetleri oradaki soydaşlarımız diyelim çalışmalara devam ediyorlar. Biz de takip ediyoruz zaten.
Şu ana kadar beklentileri karşılamadı turizm sezonu, öyle değil mi?
Elbette şimdi bu turizm sezonunun beklentilerini karşılayabilmesi mümkün değil. Sonuç itibariyle her şeyden önce özellikle Marmaris özelinde değerlendirdiğimizde yüzde doksan civarında dış pazara bağlı bir destinasyon olarak karşılayabilmesi mümkün değil. Yani yüz gün civarında bir off dönemimiz var. Ha nedir? Bu seneyi zaten artık biz büyük oranda sektörle de konuştuğumuzda kayıp olarak değerlendiriliyor. Şu saatten sonra yapılanlar sadece bir miktar can suyu mu dersin, işte teselli mi dersin? Neyse, halihazırda açan işletmelerin de kalkıp da kar yapmaları çok da mümkün gözükmüyor. Önemli olan nedir? Sektör bir şekilde devam etsin. Kentin ekonomisinde biraz küçük çaplı da olsa çark dönsün kaba tabirle. Değilse beklediğimiz yok. Ha, pandemi olmasaydı işte yaptığımız çalışmaları biliyorsunuz. Birçok ülkeye ziyarette bizzat ben de bulundum. Ve orada sadece fuar çalışması değil, bizzat oradaki önemli oyuncuların, operatörlerin, bazen siyasilerin doğrudan onlara ziyaret gerçekleştirerek birçok çalışmaya imza attık ve aldığımız rakamlara göre, yani bize iletilen verilere göre belki de Marmaris bu zamana kadarki en iyi turizm sezonunu geçirecekti. Ki bunu da şuradan değerlendirebiliriz. Şubat ayında konuştuğumuz birçok sektör temsilcisi konaklama ünitesinde Mayıs için rezervasyon dolulukları yüzde doksanlara geldi. Bu Şubat ayında henüz.
Ulaşmış.
Diğer aylarda da benzer şekildeydi. Ama pandemiyle birlikte bizim o yaptığımız tüm performans, çaba, emek bir miktar boşa gitti demek istemiyorum, ötelendi.
Yani bu yıl turizmde altın çağımızı yaşayabilecek Marmaris olarak.
Yani ben çok iddialı konuşmayı sevmeyen bir yapıya sahibim ama altın çağımızı yaşayacağız pandemi olmasa. Çünkü tüm veriler bunu gösteriyor.
Sektör ne zaman toparlanır?
Sektörün ne zaman toparlanacağı pandemiye bağlı.
Burada bulunduğumuz pandemi içerisinde hiçbir şeyi sağlıklı şekilde öngörebilmek, yorumlayabilmek hakikaten kolay değil. Çünkü nereye gideceğini dünyada benim diyen otorite yorumlayamıyor.
Bir öngörünüz var mı başkanım? Var mı?
Eğer ki biz atıyorum bir yıl içerisinde bir şekilde bu pandemiden kurtulursak iki veya üç yıl içerisinde eski performansa ulaşırız.
Toparlanır.